Döşemealtı bölgemizde içine alan yağmur suyu master plan çalışması yürütüyoruz. Bu kapsamda 32 tane mahallesi olan ilçemizde bütün mahalle muhtarlarımızı bugün misafir ettik.
Biz talep etmeden davet edilmiş olmak ayrıyeten bir mutluluk verdi. Mahalle mahalle sorunlarımızı, önümüzdeki yıllarda yapılacak yatırımların üzerine bilgilendirme yapıldı bize. Ardından biz de eksiklerimiz noktasında taleplerimiz oldu.
Döşemealtı ilçemizdeki muhtarlarımızın sorunlarıyla ilgili yağmur suyu giderleri ve kanalizasyon sorunlarıyla ilgili altyapı çalışmalarıyla ilgili görüşmeler yapıldı.
Çok güzel oldu. Bizim hoşumuza gitti. Tüm aklımızdaki olan sorunları dile getirebildik.
Muhtarlarımızdan aldığımız bilgilerle bugün Döşemealtı ilçemizdeyiz. Bölgede muhtarlarımızla beraber yerinde tespitlerde bulunduk.
Muhittin Başkan özellikle muhtarlarımıza çok önem veriyor. Biz bunu önceki aylarda da gördük. Bizim bir isteğimizle koskoca şebeke hattını yeniledi.
Sadece mahalle genelinde değil, ilçe genelinde bir toplantı olması ve diğer mahallelerin de sorunlarını bizim bilmemiz ve vatandaşı bilgilendirebilecek olmamız açısından bu toplantı çok güzel oldu.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.